Bugün sizlere Arduino ile potansiyometre ile servo motorunu hızlandırıp yavaşlatın yavaşlatın e, aşamalı şekilde anlatacağım. E, malzemeler: Arduino kartı, servo motoru, potansiyometre, jumper kablolar, beş volt güç kaynağı ve breadboardlar. Potansiyometre. Potansiyometrenin orta bacağını A sıfır pinine bağlayacağız ve bu bacak potansiyometrenin konumuna göre değişen bir analog sinyali gönderir. Potansiyometrenin bir bacağını beş volt pinine ve diğer bacağını da G N D pinine bağlayacağız. Servo motorunun kontrol kablosu genellikle sarı D dokuz sarı olur ve D dokuz pinine bağlayacağız. Bu pin servo motorunun dönüşünü kontrol eder. Servo motoru güç ve toprak kablolarını sırasıyla beş volt ve G N D pinlerine bağlayacağız. Potansiyometre bağlantısı bağlantıları genellikle potansiyometrenin beş volt ve G N D bağlantılarını Arduino'nun beş volt ve G N D pinlerine ba- bağlayacağız ve potansiyometrenin orta bacağını ise Arduino'nun A sıfır dört analog pinine bağlayacağız. Servo motorunun kontrol bacağı anlattığım gibi sarı kablo ve Arduino'nun D dokuz dijital pinine bağlayacağız ve servo motorunun güç ve toprak bağlantılarını ise Arduino'nun beş volt ve G N D pinlerine bağlayacağız. Ardu, Arduino'nun servo motorlarını kontrol edebilmesi için gerekli kütüphaneyi dahil eder ve bu kütüphanede servo motorunu kontrol etmek için fonksiyonlarını içerir. Servo motorunu kontrol etmek için bir nesne oluşturuyoruz. Int pot pin A sıfır potansiyometreyi Arduino'nun A sıfır analog pinine bağladık ve bu pin üzerinden potansiyometre değerini okuyacağız. Pot value analog read pot pin, potansiyometreden gelen analog değerini okuruz. sıfır ile bin yirmi üç arasında değişir. Delay time bin yirmi üç beş virgül elli. Potansiyometre değerini okuduktan sonra bu değer beş ile elli milisaniye arasında bir değere dönüştürmek için fonksiyonunu kullan-, map fonksiyonunu kullanıyoruz. Bu gecikme değeri servo motorun hızını belirleyecek. Servo motorunun açısını ayarlam-, ayarlamak için kullanılır ve sıfır ile yüz seksen arasında bir açı değeri veririz. Bu fonksiyon servo motorunun hızını belirleyen gecikme süresini ara-, ayarlar delay time ve değeri potansiyometreyi döndürdükçe değişir. Potansiyometreyi tamamen bir yönde döndürdüğünüzde servo motoru daha hızlı dönecek. Tam tersine döndürdüğümüzde ise daha yavaş dönecek, dönecektir. Bu dersimizin sonuna, sonuna geldik. Ee, hepinize iyi günler.